<clears throat> Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle kamera arkadaşlar, kamera açısı bir tık şey, onu bir dakika videolar düzelteceğiz. Hepinize selamünaleyküm. İbo ERCEN YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Şahin aldık Allah'ın izniyle. Selex gitti, bir güzel gitmeden bir güzel gelmezmiş dedik. Bir tane beyaz güvercin aldık, Şahin. Şöyle bir. Allah Allah. Şahin arkadaşlar, Konya egzoz var. Size şimdi ufaktan bir Konya egzozla tedavi. İlk videomuz. Dışarıdan da video gelecek. Şu an yanımda biri yok. Dışarıdan çeken biri olmayacak. Bu araç, aman bu video iş, işte ne olacak? Ufaktan başlayalım. Sizler de o kadar yorumlarınız geldi. Şöyle abi çek, şöyle çek, böyle çek. Arkadaşlar en güzel şekilde yapmaya çalıştım. Şimdi araç almak öyle araç bulmak kolay değil. Bulduk Allah'ın izniyle. Şimdi güzel videolar sizlerle olacak inşallah. Artık başlıyoruz. Ee, öncelikle video başlamadan önce bir beş saniye bekleyeyim ben sizi. Bir videoyu beğenin bir. Kanala abone değilseniz abone olun. Yorum atın. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Hayırlı olsunuzu alırım. Attıysanız videoyu beğenin. Tamam, başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bundan U çekelim biz ya. Erce değiller.
Arkadaşlar ufak tefek tribün sesleri var. Onlara bir yağlama R D kırk işlemi uygulayacağız. Debriyaj olsun. Bak. Debriyaj, gaz, fren, direksiyon, onlara bir yağlama. Akseli, aksi rot başlarına bir yağlama, gresleme, ondan sonra hidrolik direksiyon. <laughs> Özlemiş ikimizi bu şehirde, bu şehir, caddeler, mesafeler. Ercine'yle sessin gari babuş, ne olacak? Escek. Araba geliyordu, ikinci tura oturmadım ya. Ne edecek? Amcam yürür müsün lütfen?
Özlemiş ki bizim şehirde bizim caddeler. Zaza. Ercan Airlines in the house. Şehirde bu caddeler, caddeler.
Olmadı ya, lastik yemedi. Bu kadar gazlama yeter mi arkadaşlar? Kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu ilk videoydu. Ee, güzel videolar sizlerle gelecek artık. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Dediğim üzere görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.